Ee, işte e, Ömer Süleyman'ın da kısaca bahsettiği şehir Manastır. Ee, bakalım nasıl bir şehir? Gelin sokaklarında birlikte yürüyelim. Ee, biraz e, daha yakından tanıyalım Manastır'ı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Yugoslavya'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan eden Makedonya Cumhuriyeti'nde bugünkü durağımız Manastır. Altı asırlık Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarındaki önemli şehirlerinden biri olan Manastır'a Makedonlar Bitola diyor. on bir Avrupa ülkesinin konsolosluğu varmış bir asır önce Manastır'da. İstanbul ve Selanik'ten sonra Balkanların en işlek ticaret merkeziymiş burası. Manastır, Üsküp'ten sonra Makedonya'nın ikinci büyük şehri. Nüfusu yaklaşık yüz elli bin. Türkiye'ye doğru yapılan Büyük Balkan göçlerinden sonra Manastır'da geride kalan Türk aile sayısı elli civarında. bin beş yüz altı yılında Kadı İshak Çelebi tarafından yaptırılan İshakiye Camii, bir zamanlar bölgenin ticaret hayatında önemli yeri olan Bedesten, İshakiye Camii'nden elli iki yıl sonra yapıldığı için Yeni Cami'de denilen Mehmet Efendi Camii ve bütün bu eski yapıların yer aldığı Manastır Meydanı'nın bir köşesinde bulunan bin altı yüz otuz dokuzda yapılmış Saat Kulesi görülmeye değer tarihi eserler arasında. Türkiye'den Makedonya'ya yapılan gezi turlarına katılanların mutlaka ziyaret ettikleri bir yer var Manastır'da. Manastır Askeri İdadisi. Mustafa Kemal bu okuldan bin sekiz yüz doksan sekiz yılında mezun olduğunda on yedi yaşındaymış. Bugün şehir müzesi olan binanın içinde Mustafa Kemal Atatürk'ün eşyalarının sergilendiği bir anı odası bulunuyor. Alışveriş yerlerinin ve kafelerin bulunduğu trafiğe kapalı sokağın adı Şirok. Osmanlı zamanındaki adı Hamidiye Caddesi'ymiş. Bir zamanlar Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'ne gitmek için arşınladığı Şirok Sokağı, Manastır'ın hala en işlek caddesi.
Şirok'un gösterişinden uzaklaşıp eski çarşıya doğru ilerledikçe tarihin içinde bir yolculuk yapıyor ziyaretçiler. Bir zamanlar Rumeli'nin en büyük çarşılarından biriymiş burası. iki bin beş yüz dükkanı, altmış çeşit zanaatkarı varmış. Çarşıdaki dükkanlar bugün de faaliyette ama eski ihtişamlı günlerinden hayli uzak.